Doğanın en hızlı canlılarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyanın en hızlı 5 canlısını keşfedeceğiz. Bu olağanüstü hızlara sahip hayvanların yaşam alanlarını, avlanma biçimlerini ve bu hızların onlara sağladığı avantaj ve dezavantajları inceleyeceğiz. İlk olarak listemizin en altında yer alan ancak yine de inanılmaz bir hıza sahip olan çita ile başlayalım. Çitalar Afrika'nın geniş savanlarında yaşayan ve kara üzerinde en hızlı koşan memelilerdir. Bu muhteşem kediler saatte 120 kilometre hıza ulaşabilirler. Ancak bu hız sadece kısa mesafelerde sürdürülebilir. Çitalar genellikle avlarını 200-300 metre kovaladıktan sonra yorulurlar. Çitaların bu olağanüstü hızı vücutlarının özel yapısından kaynaklanır. Uzun ve esnek omurgaları, güçlü bacakları ve geniş burun delikleri onlara bu hızı sağlar. Ancak bu hızın bir bedeli var. Çitalar avlarını yakaladıktan sonra dinlenmek zorundadır çünkü vücut sıcaklıkları tehlikeli seviyelere yükselir. Şimdi çitadan daha hızlı olan bir canlıya geçelim. Antilopgiller ailesinden olan çatal boynuzlu antilop. Bu hayvanlar saatte 88 kilometre hıza ulaşabilirler ve bu hızı uzun süre koruyabilirler. Kuzey Amerika'nın geniş düzlüklerinde yaşayan bu antiloplar çitalardan farklı olarak dayanıklılıklarıyla ünlüdür. Çatal boynuzlu antilopların hızı onlara avcılardan kaçmak için büyük bir avantaj sağlar ancak bu hız onları her zaman kurtaramaz. Özellikle kış aylarında kar ve buz zeminde bu hız dezavantaja dönüşebilir. Üçüncü sırada sürpriz bir isim var. Yelken balığı. Evet, yanlış duymadınız. Bu deniz canlısı saatte 110 kilometre hıza ulaşabilir. Okyanuslarda yaşayan yelken balıkları özellikle kılıç benzeri burunlarıyla tanınırlar. Yelken balıklarının bu inanılmaz hızı avlanma stratejilerinin temelini oluşturur. Genellikle ton balığı ve kalamar gibi hızlı yüzen canlıları avlarlar. Ancak bu hız onları aynı zamanda balıkçıların hedefi haline getirir. Dördüncü sırada yer alan canlımız gökyüzünün hakimi şahin. Şahinler dalış sırasında saatte 320 kilometre hıza ulaşabilirler. Bu onları dünyanın en hızlı uçan kuşları yapar. Şahinlerin bu olağanüstü hızı onlara havada büyük bir avantaj sağlar ancak bu hız aynı zamanda tehlikeli de olabilir. Şahinler bu hızda uçarken herhangi bir engele çarparsa ciddi şekilde yaralanabilir veya ölebilir. Ve son olarak listemizin zirvesinde yer alan canlı, Sivrisinek. Evet, doğru duydunuz. Bu küçük böcekler kanat çırpma hızları sayesinde saniyede 600 metre hıza ulaşabilirler. Bu saatte yaklaşık 2160 kilometre hıza denk gelir. Sivrisineklerin bu inanılmaz hızı onların hayatta kalma şansını artırır, ancak bu hız aynı zamanda onları hastalık taşıyıcısı olarak da tehlikeli kılar. Sivrisinekler bu hızları sayesinde geniş alanlara hızla yayılabilir ve hastalıkları taşıyabilirler. Şimdi bu 5 hızlı canlıyı daha detaylı inceleyelim. Çitalar Afrika'nın savanlarında yaşarlar ve genellikle ceylan, impala gibi orta boy antilopları avlarlar. Avlanırken kısa süreli ama yoğun bir enerji harcarlar. Bu nedenle günde sadece bir veya iki kez avlanırlar. Çitaların bu hızı onlara avlanmada büyük bir avantaj sağlar, ancak bu hız aynı zamanda bir dezavantaj da olabilir. Çitalar bu hıza ulaşmak için çok enerji harcarlar ve avlarını yakaladıktan sonra dinlenmek zorunda kalırlar. Bu sırada diğer yırtıcılar onların avını çalabilir. Çatal boynuzlu antiloplar ise Kuzey Amerika'nın geniş düzlüklerinde yaşarlar. Bu hayvanlar sadece hızlı değil, aynı zamanda dayanıklıdır da. Saatlerce yüksek hızda koşabilirler. Bu özellik onlara avcılardan kaçmak için büyük bir avantaj sağlar. Ancak çatal boynuzlu antilopların hızı kış aylarında dezavantaja dönüşebilir. Kar ve buz kaplı zeminde bu hız kayma ve düşme riskini artırır. Ayrıca bu hız onları avlanmada da dezavantajlı kılar. Hızlı hareket ettikleri için çevrelerindeki tehlikeleri fark etmekte zorlanabilirler. Yelken balıkları okyanuslarda yaşayan hızlı yüzücülerdir. Bu balıklar kılıç benzeri burunlarıyla tanınırlar. Bu burun onlara suda hızlı hareket etme avantajı sağlar. Yelken balıkları genellikle ton balığı ve kalamar gibi hızlı yüzen canlıları avlarlar. Yelken balıklarının hızı onlara avlanmada büyük bir avantaj sağlar. Ancak bu hız aynı zamanda onları balıkçıların hedefi haline getirir. Hızlı yüzmeleri nedeniyle ağlara takılma riskleri yüksektir. Şahinler gökyüzünün en hızlı avcılarıdır. Bu kuşlar özellikle dalış sırasında inanılmaz hızlara ulaşabilirler. Şahinler genellikle küçük kuşları ve kemirgenleri avlarlar. Avlarını yüksekten gözlemler ve sonra hızla dalarak yakalarlar. Şahinlerin bu hızı onlara avlanmada büyük bir avantaj sağlar, ancak bu hız aynı zamanda tehlikeli de olabilir. Yüksek hızda uçarken herhangi bir engele çarpmaları durumunda ciddi şekilde yaralanabilir veya ölebilirler. Son olarak sivrisinekler. Bu küçük böcekler kanat çırpma hızları sayesinde inanılmaz hızlara ulaşabilirler. Sivrisinekler genellikle sıcak ve nemli bölgelerde yaşarlar. Dişi sivrisinekler yumurtalarını geliştirebilmek için kan emerler.
Sivrisineklerin hızı onlara birçok avantaj sağlar. Hızlı hareket etmeleri avcılardan kaçmalarını kolaylaştırır. Ayrıca bu hız sayesinde geniş alanlara hızla yayılabilirler. Ancak bu hız aynı zamanda onları tehlikeli hastalık taşıyıcıları haline getirir. Bu 5 hızlı canlı doğanın ne kadar çeşitli ve şaşırtıcı olabileceğini gösteriyor. Her birinin kendine özgü yaşam alanı, avlanma biçimi ve bu hızların getirdiği avantaj ve dezavantajları var. Bu canlılar evrim sürecinde hızlarını geliştirerek hayatta kalmayı başarmışlar. Doğanın bu hızlı canlıları bize adaptasyon ve hayatta kalma konusunda önemli dersler veriyor. Her birinin hikayesi doğanın dengesi ve çeşitliliği hakkında bize çok şey anlatıyor. Bu olağanüstü canlıları anlamak ve korumak doğanın dengesini sürdürmek için çok önemli. Unutmayın, hız her zaman her şey demek değildir. Doğada her canlının kendi rolü ve önemi vardır. Hızlı olmak bazen avantaj sağlarken bazen de dezavantaja dönüşebilir. Önemli olan her canlının kendi yaşam alanında en iyi şekilde adapte olmasıdır. Bu hızlı canlıların hikayesi bize doğanın ne kadar şaşırtıcı ve çeşitli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Her biri kendi yaşam alanında hayatta kalmak için evrimleşmiş ve bu olağanüstü hızlara ulaşmış. Bu canlıları anlamak ve korumak doğanın dengesini sürdürmek için çok önemli. Doğanın bu muhteşem canlılarını keşfetmeye devam edin ve onların hikayelerinden ilham alın.